Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dokuz Eylül Cumartesi. Bugün Twitter üzerinden çok aldığım bu halka arzlarla ilgili olarak kısa bir video ile karşınızdayım. Bizim temel konumuz aslında temel yatırım aracımız burada fonlar. Genelde fonlar üzerine konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ama son zamanlarda tabii bu halka arz furyasından e, tabii katılan o kadar çok kişi var ki sürekli yeni rekorlar kırılıyor bu halka arzlarda. E, gelen soruların tabii çoğunluğu bu kağıdı nerede satmalıyız, nerede satış vermeliyiz gibi. E, bunun üstüne kısa bir bilgilendirme videosu paylaşmak istiyorum sizinle. E, burada paylaşacağım e, bilgiler tamamen benim uyguladığım yöntem. Sizin daha farklı yöntemleriniz olabilir. E, ben halka arzlarda ne yapıyorum? Ondan başlayayım öncelikle. Halka arzlara yap- başvuruları ben Info Yatırım veya Osmanlı Yatırım aracı kurumları üzerinden yapıyorum. Buradan yapmamın sebebi de e, oraya ilk önce para yatırmadan e, hesabımdaki hisseleri bloke göstererek, teminat göstererek e, bloke altına alıyorlar ve ona karşılık e, halka arzlara katılıyorum. Örnek veriyorum, e, İzdemir Enerji halka arzına katılmak istiyorum. E, buna diyelim beş yüz liralık başvuru yapacağım. E, kurum, aracı kurum beş yüz lira karşılığında benim BIST otuz hisselerime veya bazı kabul edilebilir fonlarıma bloke koyuyor beş yüz liralık karşılığında. E, bu beş yüz lira karşılığında e, dağıtım yapıldıktan sonra diyelim benim hesabıma dört yüz lira düştü. Bana bir uyarı veriyor. Diyor ki senin hesabına dört yüz liralık hisse senedi düştü. Hemen hesabını müsait hale getir. O gün ben dört yüz lirayı hesaba yolluyorum. Yani e, bazı halka arzlarda diyelim, yani katılımcı sayısına göre değişir ama burada diyelim en fazla yedi yüz elli liralık hisse senedi düşecek bir kişiye. Bu az çok belli oluyor zaten. Ama bazı kişiler gidip beş bin lirayla başvuru yapıyorlar. Ee, tabii aradaki o dört bin küsür liralık tutar kurum fazladan para almış oluyor. Siz de paranızı fazladan bloke ettirmiş oluyorsunuz. Ee, o yüzden imkanınız varsa aracı kurumlar üzerinden başvurularınızı teminat göstererek hisse senetlerinizi yapabilirsiniz.
Burada ben e, uzun zamandır halka arzlara katılıyorum. E, yakın tanıdıklarımı da, kardeşimi, eşimi onların hesaplarından da halka arzlara girmesini sağlıyorum. E, evet, Akmasa'da damlar bir yer oldu artık halka arzlar. E, çok iyi firmalar da var, çok sıkıntılı firmalar da var aslında. E, burada ben işte o yüzden halka arza girerken çok sıkıntılıymış, çok uçuk bir firmaymış, bunlara bakmıyorum açıkçası. Çünkü benim şöyle bir fikrim var halka arzlarla ilgili. Ee, bir şirket halka arz oluyorsa, yani tamamı için konuşmuyorum bunu, yüzde doksanı için bu geçerli ama bir şirket halka arz oluyorsa e, ya bankadan borcunu kapatacak kredi bulamıyordur, borç ya da borçlarını kapatmak için gelip halka arz oluyordur. Naçizane benim fikrim, bu şirketleri önce bir tanımamız gerekiyor. Şirket bir halka arz edilmeden önce e, bir finansallarını görmemiz gerekiyor. Ne gibi bir kar, zarar, ne açıklıyor, ne yapıyor. Bunları gördükten sonra e, ortak olmayı tavsiye ederim ben. Ha, iyi firmalar yok mu? Mesela son zamanlarda bir süre önce Alfas, Alfa Solar Enerji e, halka arz olmuştu. E, çok iyi gitti. Bölünme yaptı. Bedelsiz bölünme. Europower çok iyi gitti. Gitmeyen şirket, giden şirketler var mı? Var tabii ki. E, mesela şurada küçük kutuya aldığım bu son zamanlarda halka arz olan işte altı tane kağıt. E, yani burada benim hoşuma giden bir tek İzdemir Enerji olabilir. Gene enerji şirketi olduğu için. Belki Tatlıpınar Enerji olabilir. Yani diğerleriyle ilgili çok bir yorum yapmaya gerek durmuyorum. Bu Enerya Enerji de aslında enerji firması ama enerji üretimi yapan bir firma değil, dağıtımı yapan bir firma. Ee, burada bu son altı tane halka arz gerçekten çok fazla tavan tavan gitmeye başladı. Ben burada ne yapıyorum? Ee, tavan tavan gittiğinde ben bunların derinliklerini kontrol ediyorum. Artık derinliklerine bakıp e, tepede tavanda bekleyen alım tutarı azalmaya başladığında ben kağıdımı satıyorum. Hiç öyle riske girip dur bugün de tavan gider mi, bugün de gider miye bakmıyorum. Mesela e, e-bebek firması şimdi geçenlerde işleme başladı e-bebek firması. E, çok da spekülasyon demeyeyim de yani çok da laf yapıldı bu. Hem <laughs> alan yatırımcıların gidip şubeleri ziyaret edip çalışanlara e, salça olması diyeyim. Yani çalışıyor musun, işini düzgün yapıyor musun gibi bir furya başlamış. Ben bu şirketin ortağıyım diyerekten. Bir de firma halka arz edilirken çok acayip borcunun olduğunu söylediler ki bu da finansallarında yer alıyor aslında. Sadece sanki insanlar burada e, borçlu bir şirkete ortak olmuş gibi gösterildi.
E, bakınca ben uzun süreli bu firmaya mesela yatırım ya- yapmam yani. Benim alacağım kağıtlar az çok bellidir. Özellikle BIST otuz, bir tık üstü BIST elliden ben kağıt alırım. Gün içi alım satım trade yaptığım zamanlarda yan tahtalara gider bakarım. Daha önceki paylaşımlarımda da üç günde yüzde yirmiler, yüzde on beşler, iki günde yüzde on beşler kar sağladığım kağıtlar oldu. Ama terste kaldığım kağıtlar da oldu. Cante gibi, Akfen yenilenebilir enerji gibi. E, bu kağıtlarda da biraz terste kaldım. Sattım mı? Satmadım. Duruyor hala. E, İlla yani kesin kar getirecek diye bir amacım da yok. Ben paylaşımlarımı yaparken özellikle çanak formasyonu üzerinden paylaşımlarımı yapıyorum. E, o çanak formasyona birçoğu uyuyor ama uymayanlar da oluyor. O yüzden kimseye ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu alabilirsiniz, bunu satabilirsiniz diye. Burada anlattığım halka arz satımlarında da e, illa böyle yapacaksınız diye bir durum yok. Şimdi mesela ebebek'te tavanda bekleyen yirmi bir mi-, e, yirmi bir milyon iki yüz on bir bin gibi, yüz yirmi bir bin gibi bir alım, e, lot alım emri kalmış Cuma'dan beri. Şimdi bu eğer pazartesi, şimdi bu bugün hafta sonu olduğu için, piyasada kapalı olduğu için tabii ki bu rakamlar doğruyu yansıtmıyor şu an. Bunu pazartesi günkü tabloymuş gibi düşünün. Ben her gün, e, bir ekranımda bakıyorum bu hisselerin tavanda bekleyen adet sayısı kaç olmuş. Buradaki adet sayısı bir milyona, iki milyona düştüğü zaman ben hisseyi satıyorum arkadaşlar. Ee, hani dur iki milyon oldu, bir buçuğa düşecek, bugün daha bekleyelim, bir gün daha kar alalım derken, e, ben o riske girmiyorum. Zaten genelde bu halka arzlar, bu son, e, arzlarda da dokuz, on, on bir, on iki gün giden tavan tavan gören firmalar. Yani ben altı yüz liralık kağıt almışım. Örneğin bana altı yüz liralık düşmüş. Kağıt bana bin sekiz yüz lira kazandırmış. Yani daha ötesinde gözüm yok. Bakıyorum. Burası bir milyona düştüyse şu ikiyi görmeyin. bir milyon yüz yirmi bir bin adet olduğunu düşünün. Ben mesela bunu gördüğüm an pazartesi böyle bir tabloyla karşılaşırsam ben direkt satış emrini veriyorum. Ee, diğer şey, diğer kağıtlar için de aynısı geçerli. Şimdi geçen hafta, e, insanlar terste kaldılar. E, hisse, hisseler, hisselerin çoğu bir baktık eksi onla, e, eksi ona dönmeye başladı. Sonra insanlar satmaya çalıştı. E, piyasada alıcı yok. Alıcı olmayınca da kimse satamadı o gün. Tabii ertesi gün cuma günü tekrar bir düzeltmeye girdi. Mesela Tatlı Pınar Enerji kendini düzeltti, sonrasında eksilerden artılara döndü. Artı beşle kapatmış cuma gününü.
E, bu riski almak istemiyorum ben çünkü yani riske edilecek tutar aslında çok da yüksek bir tutar değil. Yani beş yüz liraya aldığınız e, toplam hisse tutarı size günün sonunda bin iki yüz bin üç yüz lira oluyorsa Allah bereket versin deyip geçip gitmek lazım. Sonrasında ben buradan gelen tutarlarla da gidiyorum ya kendime ya da oğlumun portföyüne hisseler ekliyorum. Geçen gün Cuma günü e, Ford Otosan'ı aldım, ekledim. E, sekiz yüz seksen dokuz lira gibi bir şeydi, onun da paylaşımını yaptım hatta. sekiz yüz seksen dokuz lira gibi bir yerden e, götürdüm. dokuz yüz beş liradan hisse e, kapanış sağladı. Yani böyle böyle bu halka arzlardan gelen tutarlardan e, kendime veya çocuğumun portföyüne eklemeler yapıyorum. Siz de bu yöntemi izleyebilirsiniz. E, eğer beğendiğiniz bir halka arz firması varsa orası da tavan bozduğunda ek, fırsat görüyorsanız ekleme yapabilirsiniz. E, ama ben her zaman şunu söylerim. Yani şöyle gitmiş bir kağıdın her gün tavan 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 gitmiş bir kağıt burada tavanı bozmuş. Yani burada ekleme yapmak, buralarda ekleme yapmak bana çok mantıklı gelmez. Zaten hissenin e, çıkış fiyatı yirmi liralarda. Hisse çıkmış neredeyse seksen liraya, yani yüzde dört yüz bir kar. Buralardan ekleme yapmak mantıklı mı? Bana pek mantıklı gelmez. Herkesin fikri farklıdır. Ee, herkes kendi bildiği yolda ilerlemelidir zaten yatırım yaparken. Ama bana göre değil. Ben burada halka arzdan aldığım, kazandığım paraları dediğim gibi BIST otuz veya BIST elli kağıtlarına aktarıyorum. Veya da daha öncelerden yapıyordum bunu. Fon alımında kullanıyorum ama bu ara e, halka arz furyası devam ediyor. Önümüzdeki hafta da bir üç tane halka arz olacak e, hisseler var. Onlara da katılın. Eşinize, dostunuza da söyleyin. Herkes katılsın. E, çünkü şöyle bir söylenti var. İşte hiçbir şey bilmeyen insanlar borsaya geliyor. E gelecek tabii. İlla bir şey bilmesi gerekmiyor. Gelip de orada öğrenecek. Yani bu kağıdı alacak, terste kalacak. Ne yapması gerektiğini orada öğrenecek. Eminim bu örnek veriyorum Ofisyem. Burada da terste kaldığında çok bilmeyen insan bilen insanlara gidip dedi ki ya bu kağıt niye eksi on oldu? Bırakın insanlar soru sorsunlar, öğrensinler. E, bireysel yatırımcı daha çok buraya gelsin. Öğrenmeye çalışsın. Finansal özgürlük, özür diliyorum, finansal okuryazarlık oranımız artsın. Öğrenmeye gelsinler. Siz de öğretin insanlara. Ben de burada insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum.
O yüzden e, naçizane benim fikrim, ben bu yolu izliyorum. Ama dediğim gibi siz daha farklı yolları tercih edebilirsiniz. E, buradan gelen parayla bir sonraki halka arza katılabilirsiniz. E, tavan bozdukça ekleme yapabilirsiniz. E, bunu da takip etmenin yolu bu matriks uygulamasını almanız gerekiyor arkadaşlar. Ya da aracı bir kurumdan hesabınız varsa, hesap açıyorsanız orada da belli bir tutarın üstündeki yatırımı olan insanlara e, bu derinlik paketini falan ücretsiz veren kurumlar var. Orada da kurumlarla görüşebilirsiniz. <clears throat> Ama e, şurada dediğim gibi bu ekran çok önemli. Ben her zaman ekranımın bir köşesinde bu tavanda bekleyen adete bakarım. Burası bir iki milyonlara düştüğü zaman hemen yukarıdan satışımı veririm. Ha, ondan sonra bir gün, iki gün, üç gün daha tavan gidebilir. Ee, hiçbir problem görmüyorum. Ben bunu Onkosem e, arzında yaşamıştım. Bayağı bir tavan tavan gitmişti. Ben on mu on birinci tavanda sattığımda o bayağı bir tavan daha gitmeye devam etmişti. Ee, üzüldüm mü? Hayır. Yani e, siz ortaya beş yüz lira koyup oradan iki bin üç bin lira fazla para alıyorsunuz. Artık orada da dedim ki alan kazansın, yapacak bir şey yok. Çok da açgözlü olmamak lazım yani burada. Nefsinize kurban olmayın yani bunları satarken. Sonra e, kağıt ters de kalır. Aldığınız karı da vermiş olursunuz. Bir işe yaramaz. Naçizane fikirlerim böyle. E, bugün cumartesi böyle ufak bir videoyla size bu bilgimi paylaşmak istedim. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu son zamanlarda genelde böyle sorular üzerinden videolar çekmeye çalışıyorum. Belki ileride bir süre sonra e, canlı yayınlarla e, karşılıklı bir soru cevap şeklinde ilerlemeye devam ederiz. E, şimdilik böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.